Merhaba arkadaşlar. Bugün büyük bir sorunla karşılaştım. Aslında benim için büyük bir sorun. Sizinle paylaşmak istedim. Yani çok basit ama hepimizin her an başına gelebilecek bir sorun. Size ondan bahsetmek istiyorum. Tamirci ile görüşmemden bahsedeceğim. Ee, kendi çabalarımla sorunu çözmeye çalışacağım. Bakalım siz ne düşüneceksiniz? Sorun şu ki arkadaşlar, bu bizim ön fren yağ hidroliğimizin önündeki cam gösterge. Yakından göstereyim. Benimki iki bin on dört model bir motor. Bu göstergenin etrafında böyle çatlaklar vardı. Ben hani bir bilinçsizce acaba bu niye böyle duruyor diye parmağımı şöyle itmemle içine geçmesi bir oldu ve buradan yağ akıtmaya başladı. Ee, ben tamirciyle görüştüm. Yalnız bana bu kolun elcikle birlikte tek parça olduğunu, bunun değişmesi gerektiğini söyledi. Ee, bu biliyorsunuz ön frenin, e, hidroliği. Ben dedim ki yani, e, bunu tek camını değiştirebilir miyiz? Bu plastik bir aksammış. E, bunu komple değiştirmemiz gerektiğini söyledi. Fiyatını sorduğumda yüz lira artı işçilik sö-, işçilik dedi. Yani bunun yağı ne zaman dedim değişir? Hani ne kadar sıklıkta böyle bir e, yani bakıma ihtiyacı olur dedim. Yani çok nadir dedi. Yani bu göstergenin şeffaf olması benim için artık, e, bu saatten sonra çok fazla önem, e, arz etmiyor. Ben bunu sıfır elli kuruş ya da bir kuruş hangisi olursa bu deliği körleyip, e, silikonla körleyip, e, sorunu çözeceğim. Yani bir cam için bir yüz yüz elli lira vermek istemiyorum. Bakalım nasıl olacak? Yapabilecek miyiz? Üstesinden gele-, gelebilecek miyiz? Arkadaşlar burada bir uygulama yapacağım. Yani buraya bir on kuruşu ki tutmadı ya da bir beş kuruşu. O tam tuttu. Yine, yine bir bir kuruşum var. Bir kuruş çok ufak geldi aslında buraya. Bunlardan birini buraya silikonla adapte edeceğim. Yağ kaçağının olacağını zannetmiyorum. Buradaki göstergenin benim için de çok bir önemi yok. Yani bu senede bir kere zaten ben bunların, e, yani kontrollerini yaparken yine aynı şekilde kontrol ederim. Ki ön fren tutmadığı zaman ya da zayıf tutmaya başladığında, e, bunun kontrolü de yapılacaktır. Sadece buradaki şeffaf parça için bu kadar parçaya yüz elli lira vermek istemiyorum. Şimdi buradaki parçayı önce kazıyarak başlayalım. Ya öyle bir parça ki kağıt gibi, yani ben gerçekten çok şaşırdım. Ben burayı cam zannediyordum. Bırak cam olmayı, kağıttan bir farkı yok. Bakar mısınız?
Evet arkadaşlar, gözüküyor mu bilmiyorum. Ya o kadar şeffaf bir şey ki cam değil yani. Ben size şöyle göstereyim. Bakar mısın? Yağ üzerine biraz olmuş şeffaf elastik bir parça. Ben bunu cam zannederek bastırdım ki, e, içine göçüverdi. Dediğim gibi buradaki göstergenin şeffaf olması benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Madem senede bir ben bunun yağını kontrolünü yapıyorum. Bu parçayı buradan yok edeceğim. Bu arada epey bir yağ akıttı. Şu an eksiltmiş durumda. Artık yağ gelmiyor çünkü. Geldiğimiz son nokta bu. Burayı tamamen temizledim. İçinde hiç neredeyse parça kalmadı. Ama yağ da olmadığı için şu an hiç kaçak yok. Çünkü sabah yeterince yağ kaçağı yaptık. Dediğim gibi burada şeffaf bir cam var. Cam bile değil, plastik. Buraya bir sıfır beş kuruş tam oturuyor. sıfır beş kuruşu oraya yerleştireceğim. Ee, senelikte yağ kontrolleri yapılırken el freninin hidroliğinin olup olmadığına bakarım. Ee, yani yüz elli liralık bir işi sıfır beş kuruşa inşallah çözeceğiz. Arkadaşlar beş kuruş buraya çok büyük geldi. Ben de bir kuruşu buraya tam oturtacağım. Bakalım oturacak mı? Evet. Bu şekilde. Bunu ince bir silikonla silikonlayacağım. Her sene de bakımlarını yapacağım. Ama tamirciye inat buna yüz elli lira vermemeyi düşünüyorum. sıfır bir kuruşla bu işi çözeceğiz inşallah. Şimdi silikonlayalım ve yerleştirelim. Silikonumuz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Sadece kenarlarına silikon gezdireceğim.
Yani ben onun oradan çıkabileceğine hiç ihtimal vermedim. Ya eminim kimse de onun o kadar nazik bir parça olduğunu düşünmüyordur. Emin ol, parmağımı dokunmamla içine geçmesi bir oldu. Tamirci de çok şaşırmadı işin gerçeği. Size tavsiyem ne o deliğe dokunun <laughs> ne de bu işlemi yapın. Tamamdır. Yavaşça yerine koyuyorum. Evet. Oldu. Bu parça bize randıman vermedi. Yine bu parça zaten sökülecek. Söküldüğü zaman bunu içten itmek çok zor olmayacaktır. Hocamı değiştirmektense madeni bir parayla bu işi çözeceğim. Bence çirkin de olmayacak. Dostlar, sonuç bu. Yakından göstereceğim size. Bir kuruş oraya yerleştirdim. Etrafına çok ince bir silikon çektim. Sabaha kadar hiçbir şey kalmayacağına inanıyorum. Bu işi böylece çözdüğümü zannediyorum. Yarın belli olur ama e, asla kaçak olmayacak. Orası tamamen kapalı. Ha ne olacak? Artık yağ çubuğumu göremeyeceğim. Hani yağ nerede? Yani azaldı mı çoğaldı mı göremeyeceğim. Ama yıllık bakımlarını yaparken e, fren rölini gözden geçirmem gerekecek.